Evet arkadaşlar. Şimdi birazcık daha hediye gelmiş. Onları da açalım. Şimdi yani arda arda herkes atıyor. Ben de durduramıyorum. Çok kasıyor. <laughs> Sabri. Allah razı olsun. Sinek yani o kadar sineksiz büyüdüm ki. Yani sineğe hasret kaldım biliyor musun? <laughs> Teşekkür ederim Sabrina. <gasps> Ağlayacağım. Ya da o zaman sen ne yapıyorsun? Bu dipek olan mı? Dipek o değil mi? Bunu giyerim ben. Kıskanın, kıskanın, kıskanın. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ne diyorum? Aa, teşekkür ederim. Bunu çok istiyordum. Sağ ol. Black Sun Girl. Evet. Sağ ol. Cik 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 cik. Cik cik. Teşekkür ederim. Aa, bunun animasyonu da vardı. Nice. Strawberry Milk. Çok teşekkür ederim. Yıllık yani level up yıllığı galiba. Neden adın sonunda süt var? <laughs> Adının sonunda süt neden koydun? Ve Bubble Gum. Ha bir. Ha. Ben VIP aldığımda tebrik falan çok atıyordum. Çok teşekkür ederim. Movie Star Planet. Yani ben bu ilk geldiğinde şaşırdım böyle. <gasps> Çok güzel, çok değerli falan sanıyordum. Yani pek bir... Lan sakin olun. <laughs> Oğlum sakin olun. Allah Allah. <gasps> Bu çok güzel. Evet. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. <gasps> 2 dakikalıktı bu. <laughs> Ay pardon. Yani bütün herkese teşekkür ederim. Ece ablamız. Ne haber Ece abla? Ne alaka bilmiyorum. Çok iyi gözüküyor çünkü kıyafette çok zengin bir ablamız galiba. Trader bence. Çünkü bütün şeyler var. Okey. Ne alaka bilmiyorum işte. Öylesine söyledim arkadaşlar. Ne yapalım? Oha, bayağı bitmiş. Bayağı yani bu.
Bakalım kaç tane kalmış. 544.903. O azmış. Şu an Cool Star'ım. Sonra 24 lira sevilen. <laughs> Yani herkes bunu neden soruyor? Ünlü mü oluyorum acaba? Yazdım abi. Ben kapatacağım çünkü kuzenlerime gideceğim. Belki orada da çekerim. Bilgisayarımı götürürsem. Büyük ihtimal götürmeyeceğim ama olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben YouTube'a gireceğim. Abonem kaç ona bakacağım. Bye.